Bilmek, gayret mi, lütuf mu? Filozoflar ilim erbabı tartışa dursun ama ilmi felek sergüzeşti akılla icra edilir. Öyle ya, Cabir bin Eflah, zekasının kudreti olmasa semadaki varlıkların ikametgahını ölçen gök küreyi nasıl icat ederdi? Bettani, aklının cesametinden mahrum olsaydı bin yirmi iki tane yıldızın nerede ve nasıl durduğunu bulabilir miydi? Ve Abdurrahman el-Sufi, o korkunç cebir kabiliyeti olmasaydı takım yıldızları hakkındaki malumatları nasıl verirdi? Aklını kendine rehber edinen alimler bu muazzam usturlapları, kadranları icat etmeseydi semadaki varlıkların ufuk çizgisine olan uzaklıklarını nasıl bilirdik? Bilemezdik elbet. Sizlere bu hususta onlarca misal vermem mümkündür. Lakin meselenin künhüne inmek isterim. Hepinizin merakla beklediği güneş tutulmasının hangi tarihte olacağı hususuna gelmeden evvel size bir isimden söz etmek isterim. Avrupa'da ilmi felek dünyası, eski Yunan'ın astronomos dediği yıldızlar yasası, yani gök ilmini icra edenler bugün bir isimden sıkça söz etmekte. Çokça da saygı duymakta. Adı Alfraganus. Avrupalılar yüzyıllar sonra bu ilmi keşifleri kendilerine mal etmek için mi böyle yaparlar bilinmez ama Alfraganus'un gerçek adı Muhammed bin Kesir el-Fergani'dir. Batlamyus ve peşinden gidenler dahi gök cisimlerinin akıl dışı ruhi varlıklar olduğunu tanımlarken o kat'i varlıklar olduğunu söyledi. Güneşin kendi etrafında döndüğünü de ilk o buldu. Güneşin ve etrafındaki yıldızların hareketlerini inceleyerek güneş tutulmalarının vaktini tayin eden hususi bir usul ortaya koydu. Bize güneş tutulması denen hadisenin hakikatini beyan etti. Bu bambaşka bir şey demekti. Burası sema. O uçsuz bucaksız diyar. Bu gördüğünüz mavi küre dünya. Bu gördüğünüz boz küre ise ay. Bu gördüğünüz cam küre ise güneş. Dünya hem kendi etrafında hem de güneşin etrafında dönmekte. Lakin ay da yerinde durmamakta.
Ay dünyanın etrafında dönerken ne zaman ki güneşle dünyanın arasına girse küsuf, yani güneş tutulması meydana gelir. Kimi zaman tümden, kimi zaman parçalı. Gelelim güneş tutulması hususunda yaptığım derin hesaplara. Cetvelimdeki hesaplamalara ve aklımın beni götürdüğü sonuca göre güneş tutulması iki gün sonra Bursa'mızdan da görülecek.
Evrakı incelemek gerek.
Heyecanınız galebe çalmasın. Sakın ha güneşe çıplak gözle bakmayın. Güneş ışıkları göze ciddi manada zarar verir. Aklınızı kullanın. Mütalamız bitmiştir. Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın. Maşallah.
Mustafa Hocam, harika izahat oldu. Herkes hayranlıkla sizi dinledi.
İzahatı boş ver de kervandan haber versen bana.
Kervan şehre girmemiş. Yeşilova mevkiinde kısa süre duraklayacaklarmış o kadar.
Sen ne dersin danışment? Benim hemen kervana yetişmem gerek. Konuklarla alakadar olasın.
Ben atınızı.
Tövbe estağfurullah. Nedir bu telaşın Mustafa Hocam?
Telaşım yoktur, acelem vardır. İkisinin manası pek farklıdır.
Kamil Hocam, yine mi kitap peşinden koşar bu?
Ee, ilm içinde dahi olsa gidip alınız diyen Resul'ün ümmetiyiz. Bir müderris kitap için bir kervanın peşinde koşmuş yok mu? Gıpta ederim kendisine.
Sadece sen gıpta etmezsin Kamil Hoca. Mütevelli heyeti Haybe'ye mi Koca Sultaniye Medresesi'ne Mustafa'yı sermüderris olarak tayin etti. Görmedin mi az evvel ecnebi alimlerden bizimkilere kadar herkes nasıl da dikkatli dinledi onu? Nasıl da hayran kaldılar?
Öyle öyle. Nazar değecek diye korktum vallahi. Ferman da geldi. Yarın sermüderrislik hırkasını giyecek. Bu yaşta, bu ilim, bu istidat ancak dehaya malik bir zekayla açıklanır. Akıbeti hayır olsun. Şöhreti diyar diyar yayıldı.
Beyler, sultanlar bile peşinden koşar.
Ne duydun gene? Lafın arasında mühim bir malumat sezerim.
Karaman Bey'i İbrahim haber göndermiş müderris Mustafa'ya. Dağ gibi altın, sel gibi imkan diyesiymiş. Gel medreseni kur başına geç. Karaman'ı şad et, başımıza tac ol demiş.
Hadi canım sen de. Hoca İbrahim Bey çağıracak da ayağına gitmeyecek.
Bizimki ne demiş?
İlmime münasip kütüphanesi bile yok. Karaman bana kafi gelmez. Affına talibim, mazur gör beyim deyip reddetmiş.
Allah Allah.
Kamil Hocam, sizin mütalaanız beklenir.
Ya aynen öyle olmuş. Ondan derim şöhreti yürür diye.